Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir şahane bir fincan size şimdi yorumlayacağım. Bu ağaç uzun süredir yolun simgesidir. Dağları eğilmiş, sanki sorumluluklar yükleme var. Ama büyüdüğünü görüyorsun. Kollarını açmış insan figürler var. Ve bir kapı teslimiyet gade gelsin diye birisini bekliyor sizi. Hem bir dileğin gerçekleşmesi hem de kalbini alacağın bir kişi. Asıl önemli ve gördüğüm bu sekiz kişi ya da yan yana bir topluluk ve aile bir topluluk görülüyor. Bu kalabalık senin iki haber geliyor. Biri şaşkınlık verici, ağzı açık, burnu az, e, uzun diri bir sürprizli bir haber. Diğeri seni sevindirecek bir haber gene. Ve şaşkın fikir. Biri sana karşı itirafı ya da beklendir bir itiraf olur. Çevrenden bir kişi olabilir. Sana söz etmesi ya da gizlediğin bir şey ortaya çıkabilir. Genel diyoruz ki buradan bir kişi de birbirine sarılmış gibi görünüyorsun. Biraz öfkeniz var. İki farklı gelişme var. Biri hayret ettirecek, bir de gönlünü hoş edecek. Bu insanların çokları tek başına değil ve topluluk gelişecek bir durum olur. Ve ağaç sabır et ve bir de kökleri sağlam bir ağaç. Yani sabır etmeniz gerekiyor. Çok da güzel Allah'ın izniyle. Canım bu ağaç geleceğe doğru bir köklü bir hayatınız simgeliyor. Dalları genişliği fırsatlar sizin elinize geçecek ve çevredeki kişi yeni bağlar kurulacak. Hem de eski bağlanacak. Yani eski şeylerin de güçlenecek arkadaşlar. Sabırlı olduğun karşılığını alacaksınız. Ve bir de üç yuvarlak noktalardan bu hem aile düzeni, ev kurma, bir şey yerleştirme anlama geliyor. Bir de çok aile geniş olacağını gösteriyor. Bir de bir yakınlar yuvası olur ya da e, etrafınızdaki ya da bir evlilik, bir yeni birbirine sarılmış iki kişi dikkat çekici birbirine sarılmışsınız. Birbiri güce ya da sıkı sıkı tutulmuş gibi görünüyor. Kendi gücüne ya da birisine bağlanmış gibi görünüyor. Ve kıskançlık da gölge düşüren kişiler de var. Ama buradan dallı ağaç çok gücün bunların üzerinden ve sanki altta da sıkıntılar dipte var. Seni yormuş sıkıntılar var. Ama üste çıkmış bu dallı hayat.